Evet sevgili yengeçler. Şimdi sıra yengeçlere geldi. Yengeçler de bakalım Şubat ayında ne gibi etkiler varmış, hediyeleri nelermiş diyoruz. Yengeç burcu arkadaşlarımız için niyet alıyoruz. 2025'in Şubat'ında yengeci efendim ne gibi hediyeler vardır? Efendim etkileri nelerdir? Güzel mucizeler geliyor mu diyoruz ve bakıyoruz. Evet. Bir ateş grubundan genç birisinden bir fırsat elde ediyor olabilirsiniz. Bu nedir? Bir koç olabilir, bir aslan ya da yay olabilir. Ondan bir fırsat. Böyle bir güzel etkileşim olma ihtimali büyük. Efendim, demek ki Şubat'ın dominant şeysi, mesajı buymuş. Böyle bir genç adam var. Tamam. Evet. Güzel bir etki. Bakalım başka neler varmış. Başka başka neler varmış? Bir bakalım bakalım. Yengeç burcu arkadaşlarımıza neler söylüyor kağıtlarımız diyoruz. Yengeç burcu bir mahkeme mevzu olabilir. Gizli kalmış, gizli saklı bir yerlerde kalmış, kutucuklar içinde kalmış şeylerin açığa çıkışı da var. Yani bir aydınlanma, bir şeyin farkına varmak, kapalı olduğu için çözemediğiniz bir meselenin aşikar olması, ondan sonra mahkeme, adalet falan filan, yani Yengeç burcunun böyle bir mahkemeyle ilgili ya da muhakemeyle ilgili, uyanma ile ilgili bir durumu var. Bu arada bir içe dönüş, bir kendi ışığı kendine yöneltmek, yani dışarıda değil de içeride kendinde bir şeyler aramak, bir suç, bir muhasebe yapmak, öz eleştiri yapmak ya da bir yaşlılık, yani bir bilgelik, bir ne bileyim, bir olgunluk, yani bir dolu başak gibi bakın kafa önü eğik, Düşünsel bazda böyle kendiyle hemhal olmak, kendini araştırmak, incelemek, ben ne yapıyorum falan gibi böyle sorgulamaları olabilir. Ondan sonra ya da dini bir figürle, bir bilgi insanla, bu da bakın destekliyor, Aziz de öyle. Bir topluluktur, bir cemaat demeyeyim de yanlış anlaşılmasın şimdi. Ama bir olgu üzerine, bir felsefe üzerinde birleşmiş insanlar kitlesinin bir şemsiye altında toplanmasıyla ilgilidir. Bir sendikadır, bir vakıftır, bir dernektir falan filan. Ya da olgun bir insanla bir evlilik de görüyor gibiyim sanki burada. Böyle kitlelere hitap eden, insan topluluklarına hitap eden olgun yaşta birisiyle bir evlenmek gibi falan, bir böyle sanki yengeçler. Fakat bir romantik de etki var yani. Tam zıttı. Bu kadar olgun figürden sonra bir kupa prensinin gelmesi de romantik bir şeyin, duygusal bir şeyin de fırsatını getiriyor. Burada yaşlılık emaresi, olgunluk emaresi gösteren iki tane kart varken onların hemen yanında bunun çıkması ilginç yani. Şu da olabilir. Mesela gizli saklı kalmış, gizli kapaklı kalmış bir ilişkiniz var ise, bir büyükleriniz, sevgili yengeçler, olgun yapıda olan dedeler, birazcık da şey böyle ruhani yönü kuvvetli olan dedeler, işte birileri ön ayak olarak bir gencin bir isteğini, duygusal, kapalı kalmış olan duygusal bir şeylerini açığa çıkartmak, yukarıdan gelen bakın bir şeyle onun dileğinin olmasına ön ayak olmaktır. Bir genç yengeç burcu erkeği mi acaba bu diye düşünüyorum. Allah Allah. Yani ona bir kapı açmak, ona bir ne bileyim yol vermek için yukarılardan yardımlar geliyor olabilir. İltifatlar geliyor olabilir. Mesela Genç birilerinin mahkemeyle işleri olabilir. Bu nedir? Olgun büyüklerin bir evini tutmuş olabilir mesela. Evle ilgili bir sıkıntısı olabilir. Kirayı ödeyemiyordur. Bakın genç arkadaşlar, öğrenciler ise eğer bunlar. Bir mahkeme, bir evden atılma, bir bilmem ne, bunlar artık ortaya faş olduysa o konuda bir yukarıdan yardım alacak olabilirsiniz. Paraya daraldıysanız bakın bir dileğiniz varsa yengeçlerin biraz sıkışık durumları var. Var. Yani mahkeme korkusu olabilir falan. Bir dededen, bir aziz, bir topluluktan yardım istiyor olabilirsiniz ve bu dilekleriniz duyulmuş olabilir. Size yardım geliyor olabilir. Anlatabildim mi? Yani yukarıdan müthiş güzel bir yardım alıyorsunuz. Azizler var, ermişler var, dedeler var falan filan. Yani atalarınızdan gelen kan bağınız bir şekilde, yani ölmüş bile olsalar sizin dualarınız duyulacak, tamam mı? Bakın bu dileklerinizin olduğunu gösteren çok güzel bir şeydir. Aynı zamanda eğer romantik bir ilişkiniz varsa o açığa çıkacak, birileri de yardım edecek. Yapamıyorsunuzdur, edemiyorsunuzdur, bir el verirler. Güzel ikramlar var yani. Her şekilde bir kurtuluş var, kurtuluş. Tamam mı yengeçler? Vallahi çok beğendim. Şubat size böyle hediyelerle falan geliyor galiba diyorum. Abone olun. Lütfen. Lütfen beğeni yapın. Ay benim sayılar düşüyor. Nasıl gidiyor bunlar? Nerelere uçuyor? Kaçıyor. Bir şeyler var. O kaybımızı tekrardan kazanalım. Hadi bakalım. Görev size düşüyor. Sevgili yengeçler. Tamam mı? Bekliyorum yani. Hadi. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, afiyetli olsun. Ağız tadıyla olsun. Mutlulukla olsun diyorum efendim. Hoşçakalın.